Ile en düşük emekli maaşı yirmi bin T L'ye çıkarıldı. Şimdi burada Kendirli'de otuz iki yıldan beri esnaflık yapan Yakup Gör yedi bin sekiz yüz günlük emekli oldu ve en düşük emekli maaşı alıyor. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Ya işte ben yedi bin sekiz yüz yıldan emekli oldum. Ben de yirmi bin lira alıyorum. Ee, bunun yanında beş bin yıldan emekli olan var, on bir bin yıldan, on iki bin yıldan emekli olan da aynı parayı alıyor. Böyle bir haksızlık yani, çok büyük haksızlık var. Bir de çay cüzdanından adam üç bin altı yüz yıldan emekli olmuş. Bir kuruş yatırmamış. üç kuruş beş kuruş kesmişlerinden o da yirmi bin lira alıyor. Yani çok büyük bir adaletsizlik var burada yani. Bu adaletsizliğin düzelmesini istiyoruz yani.
Peki ne olması gerek? Yani bir seyyanen zam olabilir mi?
Yani emekliye biz zaten seyyanen zam bekliyorduk abi, bu düzenleme vardı iki üç gün önce e, Cumhurbaşkanlığı tarafından. Seyyanen zam bekliyorduk ama hiçbir düzenleme olmadı. bir lira bin yüz lira bir para verildi. O da beklentileri karşılamadı yani.
iki bin yirmi üçte memurlara sekiz bin T L seyyanen zam verildi. Yani hala beklenti var. Belki emeklilere verilir diye.
Evet. En azından e, emeklilere bir seyyanen zam olabilir yani. Bir beklentimiz vardı. Ama hiçbir şey olmadı yani. Bu konuda mağduruz yani.
Ee, yine bildiğin gibi hatırlatalım. iki bin sekiz yılına kadar en düşük emekli maaşı iki asgari ücretti.
İki asgari ücret var. Evet, iki asgari ücret yani. Şimdi bir asgari ücretin yani bile altında. İki asgari ücreti bırak. Bir tane de bırak, onun bile altında düştü yani.
Şayet iki bin sekiz yılında dönemin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik millete reform diye yutturduğu beş bin beş yüz on sayılı yasayla emekli bağlanma oranı yüzde yetmişten yüzde otuzlara kadar indirildi.
Hepten düşürdü yani.
O yasa çıkmamış olsaydı bugün en düşük emekli maaşı kırk beş elli bin, Çaykur'da otuz yıl çalışan bir em-, vatandaşın emekli maaşı bugün bir memur maaşına eşitti. O da bugün altmış beş yetmiş beş bin T L civarındaydı.
Evet. Emeklileri çok ezdi yani. Çok eziliyoruz. Ee, memurlara yapılan bir seyyanen zam var ya, hatırlarsanız iki üç sene önce sekiz bin T L. En azından bunun emekliye yapılması gerekiyordu. Yani emekli eziliyor yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.